Selam arkadaşlar. Bugün Roblox'ta Ölü Okyanus oyununu oynayacağız.
Ve Deniz'le beraber.
Evet, Rüzgar'la beraber. Rüzgar, şimdi ben giriyorum. Git.
Deniz adamlarla yapalım çünkü ölmüştük.
Hayır.
Ama ölmüştük.
Bir şey olmaz.
Şimdi silah alacağız, tamam mı?
Hı hı.
O gemideki em, silah sıkanları silahla öldüreceğiz.
Evet. Evet, şimdi
Çantamı koydum.
kömür almaya git.
Tamam. Ama yanlış malzeme alma ha.
Tamam tamam. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar şu silah mermisi şu bu arada.
Tamam. Ama benim param bitti şimdi. Bir tane kömürümüz oldu.
Tabii. Ee, geçecek arkadaşlar, boş verin.
Benzin yetmeyecek o yüzden.
Tabii yaparız biz. Hadi Rüzgar, yak o kömürü. Gidelim dinozoru bulmaya ama saklanmış mağaraya.
Deniz o, gem o gemiyi bir daha götürsek silahlasın.
Aha. Evet. Orada bir ada var. Ve içinde şeyler de var. Evler de var.
Ne? Az önce önce önceki evde ev yoktu.
Önceki evde ev mi yoktu? Önceki adada ev yoktu.
Yani önceki adada ev yoktu.
Ama şimdi yeni video çekiyoruz değil mi Rüzgar?
Ha, o yüzden mi?
Hı hı.
Geleyim mi gelmeyeyim mi?
Gelme.
Neden?
Ben hallederim. Ya da gel gel.
Evet, sen tek başına ölürsün.
Aynen. Rüzgar sen kemikleri topla.
Tamam.
Ben bir sürü iskelet öldürüyorum, sen kemikleri al. Şunu alayım şöyle.
E, kemikleri ben toplayacağım.
İşte kemiği almadım ki ben. Rüzgar.
Ne?
Ee, şunu da al.
Tamam, bu da yakılıyor bence.
Şunu da al.
Bu da mı yakılıyor?
Evet.
Ya da kemik. Kemik.
Geliyor geliyor geliyor. Rüzgar biraz sen saldırsana ya, benim canım az. Ben, ben silahla sana yardım ederim. Oo, aferin.
Sen daha vurmadan ben hemen öldürdüm.
Tamam şu şeyi al, şunu. Şunu al. Şunu. Bunu bunu.
Tamam. Deniz envanterim dolu yani çantam onu sen al.
Tamam. Bekle. Bekle. Tamam ben alayım. Hayır düştüm. Bunu aldım. Bunu aldım.
Ben seni koruyacağım, o yüzden yanına geliyorum.
Ben orada değilim ama şu an. Aldım.
Deniz sonra da gece olunca gece bu bu buzda e, geç, bu adada geçireceğiz. Çünkü köpek balıkları var.
Yok Rüzgar, gideriz adaya. Şimdi arkadaşlar bütün evleri yağmaladık. Rüzgar ne yapıyorsun? Tek başına niye gidiyorsun? Yuppi. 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 Hadi gel.
Dur yanlışlıkla zıpladım. Daha gitme. Tamam yakayım mı?
Bekle. Ee, sadece yakılacak şeyleri yak.
Tamam. Yak. Yak. Yak.
Bende başka yakılacak şey yok.
Yak. Bende çok var.
Tamam hepsini yak.
Yok. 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 Yok.
Arr.
Tamam benimkiler de bitti.
Tamam hadi. Şurada bir ada daha var.
Gerçekten. Tamam. Ev var bir de.
Onu, onu oradaki evleri da yağmaladık ya.
Ev.
Hani. Oo, burada bir sürü ev var.
Evet. Biz bence ben de gideyim çünkü iskelet evinde e, iki tane var.
Hı hı.
Yok üç tane. Yok dört tane.
Ya tamam sayma. Ay geliyor. Kim sıkıyor? Allah çok ses var.
Hem, hani şu insanlar var ya onlar sıkıyor.
Kemiği al, kemik kemik kemik.
Hani,
İnsan yok ki Rüzgar burada.
yani hani şu gemidekiler var ya onlar sıkıyor.
Silahımı çektim. Gemi o bizim gemimiz Rüzgar. Hayır hayır.
Hayır gemide bir gemi daha görmüştük ya.
Hayır Rüzgar.
Ondaki insanlar bize sıkıyor.
Hayır hayır. Onlar burada değil ki. Oo, bu neymiş ya? Allah.
Çok uzaktan vurabiliyorlar.
Rüzgar öleceksin, arkana bak.
Allah.
Vurdum.
Tek attım.
Rüzgar gel. Oo canım az. Canım az.
Benimkine bak.
Şimdi mermiyi dolduralım. Şunu. Şunu. Gir içeri, sen içerideki eşyaları al. Sana gelen bir tane iskelet var.
Nerede kemik? Heh.
Bilmem.
Buldum.
Sen şu evi yağmaladın mı? Diğer evi. Aa benim çantam doldu.
Tamam. Deniz senin.
Onu bana ver. Onu bana ver. Ya da sen mi kullan? Bekle. Geliyorum.
Se
Şunu e, kullanayım mı ben bunu? Benim canım daha az.
evet.
Çat.
Zaten ben de bir de şu var. Bak.
Tamam. Oo, o çok pis can dolduruyor Rüzgar. Ama şu an kullanma, canın az ol, çok az olduğunda kullan.
Evet.
Orada para ediyorsun.
Çünkü onu ben al.
Rüzgar sen senin çantan dolu değil, gel. Gel. Bir tane slotun kalmış. Ben bununla elimdeki eşyaları bırakacağım ya. Ben gemiye gidip geliyorum, sen adada kal.
Ben de şu kemikleri alayım. Yok alamıyorum.
Bekle ben geliyorum. Yakacağım eşyaları. Varil. Başka kalsın. Kemik. Ya iki tane boşluk kaldı sadece.
Neyse ben de yakmaya gidiyorum.
Rüzgar bekle bekle. Sen yakılacak eşyaları bana ver, ben yakarım. Sen bırak yakılacak eşyaları oraya. Oo bayağı var. Oh.
Başka, başka yakılacak.
Oo Rüzgar hepsini al. Hepsini al gidiyoruz. Hepsini al buradakileri. Al hepsini. Al hepsini. Şunu, şurada da var bak. Bak şunu da al. On, onu da al. Dur bak, en daha boşluğun kaldı mı? Var. Gel. Ee, başka ne? Gel gel beni takip et gel.
Bu evdekiler.
Şu evde bir şey var mıdır? Gel şuna, şuraya bir bakalım. He gerçi bakmış mıydık oraya? Bak.
Hayır ben baktım ben baktım.
Ha tamam gel. Gel. Diğer şu büyük evlere gidelim. Şu daha büyük. Şu da daha büyük. Şu da daha büyük.
Ama
Şöyle kova falan yok mu ya?
Allah iskelet.
Lan vuramadım. Tamam. Bunları alırız.
Kemik.
Yo, şey var mı?
Yok.
Bekle.
Değişiyor, satılıyor mu?
Evet.
Neyse onu sen al. Bu ne? Bu da mı satılıyor?
Hı hı.
Hı.
Ya ben, benim alacağım bir şey kalmadı ki. Çantam doldu benim.
Tamam.
Varilin içi boş da değil.
Belki de çantam doldu.
Rüzgar, bizim bir kasaya ihtiyacımız var ve şurada var, harika. Bu kasanın içine eşyaları koyacağız.
Allah, zombi, zombi.
Öldürürsün sen.
Ama canım, canım çok azalıyor.
Tamam bekle. Ee, yakılacak eşyaları öldürdük. Şu şunun açık bir tarafı var mı ya?
Deniz yakılacak şeyleri sana veriyorum.
Rüzgar. Bana saldırıyorlar, yardım et. Yardım etsene. Benim elimde bu var. Allah Allah.
Tamam öldü.
Bize şeye açık bir kutu lazım.
Deniz sana şu yakılacak şeyleri
Rüzgar, yat, yakılacak bütün her şeyi bırak. Ya, yakılacak her şeyi bırak. Bırak her şeyi. Yakılacak şeyleri sadece.
bıraktım.
Tamam, satılacak şeyleri al. Satılacak.
Bunlar satılıyor mu?
Bakayım. Evet.
Tamam, bu da çok pis can dolduruyor.
Bakalım başka. Ha, şu var satılacak. Ab, abo.
Allah.
Öldü. Tamam, tamam. Beni takip et. Dur, bekle. Sende boşluk kaldı mı? Oo, sende daha bir sürü boşluk var. Al. Burada şunu al. Şunu al.
Çünkü yakılacak şeyleri bıraktım.
Şunu al. Şunu al. Şunu al. Baktığım şeye, baktığım şeye.
Heh, bu mu?
Evet. Onu al.
Bu satılıyor.
Buradaki alabildiğin her şeyi al. Alabildiğin her şeyi al buradaki. Alabildiğin her şeyi. Çantan dolana kadar. Bekle. Şu burada bir şey var mı?
Çantam doldu.
Burada şu var. Bunu elime alırım. Tamam ya. Tamam, sen de eline bir şey al. Gidelim.
Ay burada daha bir sürü şey var.
Eline bir şey al, boş ver. Sadece eline bir şey al. Eline eline. Evet arkadaşlar, çok güzel gidiyor.
Ben ki.
Gel Rüzgar.
Nerede?
Ya beni takip et sen.
Geminiz nerede?
Şurada. Sen beni takip et.
Seni göremiyorum.
Beni takip et.
Allah hayalet. Deniz gelsene. Öldüm. Öldüm Deniz.
Ben ölmeyeceğim. Sanırım ben de öleceğim ama. Ölür müyüm? Hayır. Hayır hayır hayır. Öl.
Öl. Öl. Hayır. Yanlışlıkla suya girdim. Hayır hayır hayır. Gelemiyorlar. Geliyorum Rüzgar.
Çok pis can dolduranı sen al.
Şu. Evet evet. Onu ben kullanıyorum burada. Çünkü benim de canım az.
Evet, çünkü ben iyileşince bir sürü canım olur. Full olur yani.
Koş.
Değil mi?
Koş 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 koş. Evet. <clears throat> Kurtulduk. Ben şuraya koyacağım.
Deniz keşke o, o iğneyi kullanmasaydın. O çok pis can, can dolduranı kullansaydın.
Gidiyoruz.
Ama o da benim eşyalarımı almayı unuttum.
Ben alamam ki onları. Eşyalarım full benim. Güvenli bölgeye gidene kadar durmayacağım. Ya da dursam mı durmayacağım mı? <gasps> Durayım durayım, ev var. Ev var ev var. Tamam. Görüşürüz. Güneş geldi. Rüzgar ev var. Ev, ev yokmuş. Sadece ev olanlarda duracağım artık. Seni iyileştirmek için.
Deniz keşke o iğneyi kullanmasaydın. Çok pis can dolduranı kullansaydın.
Evet. Gidiyoruz. Olamaz. Gemi.
Evet, insan var. İnsan var işte. Onlar sıkıyor işte silahla Deniz.
Arkadaşlar böylece video bitiyor. Zaten sonra Rüzgar ölüyor. Güvenli bölgeye gidip onu iyileştiriyoruz. Video bitiyor. Böyle yani. O yüzden görüşürüz.